Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Kastamonu'dayız. Sayın Hayati Sağlık Başkanım yanındayız. Bize kendinizi tanıtır mısınız başkanım? Burası neresi?
Ee, burası Kastamonu ilçesi. Anadolu'nun Evliya Yatağı, Enbiya şehri, Kastamonu şehrinin Şirin Güzel ilçesi İhsan Gazi ilçesindesiniz. Öncelikle sizi İhsan Gazi'mizde gördüğümüz, İhsan Gazi'mize teşrif ettiğiniz için ben hem şahsım adına hem ilçe halkım adına sizlere teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Sağ olsun, var olsun. Bakalım ne yapacağız başkanım şimdi biz burada?
Şimdi İhsan Gazi ilçesine e, Türkiye'de e, her coğrafyanın kendi özel güzellikleri var. E, Rabbim bu özellik ve güzellik noktasında Kastamonumuzu ve İhsan Gazi'mizi biraz daha cömert davranmış. Bu güzel ilçenin çok özel bir ürünü var. Siyez buğdayı var. Siyez buğdayı insanların e, yerleşik hayata geçtiklerinden kullandıkları ilk buğday çeşidi ve ne mutludur ki bugüne kadar da bu buğday çeşidi herhangi bir şekilde genetiğiyle oynanmadan günümüze kadar gelebilmiş.
Hmm.
Biz de bu buğday çeşidini sahiplenerek siyez buğdayını bizden sonraki nesillere nasıl bu orijinal haliyle aktarabiliriz diye bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu anlamda da burada bu e, buğdaydan katma değerli ürünler üretmek adına oluşturduğumuz bir kadın kooperatifimiz var. Kadın kooperatifimiz burada bizlere bugün ilçemizin bu siyez buğdayından elde edilen siyez bulgurundan yapılan İhsan Gazi Ekşili Pilavı diye isimlendirdiğimiz yemeği yapacaklar.
Hadi bakalım. Şimdi başkanımıza çok teşekkür ederim. Niçin teşekkür ederim? Sağlık açısından kendim adıma, ülkem adına ediyorum. Neden? Çünkü buğdaylarımızda maalesef genetikleriyle oynandığı için ekmeklerimiz ekmek olmaktan çıktı. Besleyici değerleri çok bozuldu. Bunun dışında bir sürü gluten alerjileri falan çıktı. Bunların tek sebebi maalesef ki maalesef buğdayların genetiğiyle oynanmaktan oluyor. Başkanım burada ve Kastamonu yöresinin meşhur siyez buğdayına sahip çıkıp onu daha da geliştirip burada da kooperatif vasıtasıyla da bunu bayağı bir şekilde açıyor. Bütün herkeslere tanıtmaya çalışıyorlar. Sağ olsun, var olsunlar diyoruz. Bakalım bacılarım neler yapacaklar şimdi. Ne yapacağım bacım bize?
Ekşili pilav yapacağım.
Hadi buyurun bakalım bir başlayalım.
Şimdi burada kooperatif üyesi hanımefendilerimizin yapacağı İhsan Gazi Ekşili Pilav'ın aynı zamanda da biz marka ve patent kurumundan tescil belgesini aldık. Bir,
Yani bu pilav İhsan Gazi ilçesine ait bir ekşili pilavı.
evet.
Hadi buyurun görelim bakalım. Evet, şimdi önce ne koyuyoruz?
Tereyağı.
Tereyağı. Ne kadar tereyağı koyduk? Kaç kaşık koyacağız?
Bunu öylece koyacağım.
Öylece koyacak. Yaklaşık şöyle iki kaşık dolu dolu tereyağımızı hakiki İhsan Gazi ilçesinin dağlarında yetişmiş güzel kekikleri yiyen hayvanların tereyağını koyduk.
İki kaşık. Evet.
Onu bir su bardağı da zeytinyağı koyduk.
Evet.
Şimdi bunu güzelce tavamızda eritiyoruz. Başkanım evde yemek yapar mısın?
Genelde ben yapıyorum Sayın Hocam. <laughs>
Oo maşallah maşallah.
Başkanım bunu demeseydin iyiydi.
Şimdi sevgili seyircilerim, madem öyle başkanım bize bir yemek yaptık. Bakalım ne yemeği yaptı. Beraberce yapalım başkanım size.
Yapalım.
Suyunu koyuyoruz.
Evet, sıcak su.
Peki mesela bu sıcak suyun yerine et suyu koysak ne olurdu? Oluyor mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Hocam başkanım gene dayanamadı gördüm.
Dayanamadım.
Bence de o da benim gibi illa karışacak.
Hocam biraz daha su istiyor. Biraz daha su.
Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi yengem çok rahat. Başkanım eşi çok rahat. Başkanım hemen işe karıştı. Rahat mı rahat değil mi o da meşgul. Biz yengeme soracağız.
Rahat.
Her şeye karışıyordur demiyor mu?
Yani günümüz bu. Haftanın yedi gününü mahvetmektense bir günü bana ayırıp öyle kurtuluyor. <laughs> Evet, şimdi piyazımızı yaptık. Tuzunu katalım.
Evet. Çankırımızın güzel tuzunu da yaptık komşu. Çankırımızın güzel tuzunu da attık.
Ee, on dakika sonra otunu koyacağız kaynadıktan sonra. Ondan sonra yoğurdunu hazır. Hazır hale geliyor.
Evet şimdi sevgili seyircilerim belirli aşamaya geldi.
Evet.
Şimdi ne koyuyoruz abla, bu ne?
Maydanoz koyuyorum.
Maydanoz koyuyoruz.
Evet. Bu maydanoz yeşilliğimiz.
Maydanozumuzu koyduk.
Evet.
Abla o ısırgan otuna benziyordu benden söylemesi.
Tam ısırgan koyacağız zaten.
Bu da şaplamız.
Şimdi bu şaplama diye bu yörenin bir otu.
Şap.
Başkanım şaplama ne yapıyor burada?
Bağ yaprağı.
Şaplama değil, şapla ve ısırgan.
Evet.
Şapla, ha.
Ha, şapla ve ısırgan ikisi berabermiş.
Şapla da doğada kendiliğinden yetişen lifli bir ot.
Aynı ısırgan gibi o da.
Evet, ısırganın bir değişiği.
Sevgili seyircilerim, bu çorbada demir oranı çok fazla oluyor. Neden? Bu sebzelerimizde çok fazla demir de var. Besleyici özelliği. Artı ne var? En önemli özelliği sevgili kardeşlerim, bilhassa ısırgan için söylüyorum. Kansere karşı koruyucu özelliği var. Vücudun immün sistemini kuvvetlendirici özelliği var. Hastalıklara karşı nezle, grip de dahil koruyucu özelliği var. Yani bu pilav, pilav değil bir sağlık pilavı da diyebiliriz. O zaman şöyle ilave yapalım. İhsan Gazi ekşili sağlık pilavı.
Peki.
Hadi bakalım buyurun
Evet.
Bu da dereotumuz.
devam ediyoruz. Dereotunu da koyduk.
Evet.
Bakın yok yok içinde.
Bu da nanemiz.
Bu da olmazsa olmazımız
Nane.
Bunu da koy.
nanemiz.
Koy. Dokunun bakayım.
Oh, şimdi şöyle hepsini karıştıracağız. Sonra bekleyeceğiz.
Biraz daha demlenmeye bırakacağız.
Az daha kaynayınca ayranını ilave edeceğiz.
Ha, bir de sevgili seyircilerim, buranın ekşili özelliğini veren ayranı da var.
Ayran. Evet. Ayran.
Biraz önce ben dedim ki ya benim bildiğim, ben bana eskiden bulgur pilavını öğrettiler. Bulguru koyacaksın, üstüne de iki parmak su koyacaksın. Ki içmedi dedim, bunun suyu az oldu dedim. Meğerse arkasından bir de ayran konacakmış.
Evet.
Ha, orayı bilmiyorduk. Bakalım şimdi göreceğiz.
Evet, şimdi sevgili kardeşlerim gördüğünüz gibi ayranımızı koyuyoruz. Ne kadar ayran koyacağız?
Evet, ayranı koyun. Bir sürahi yetiyor bu.
Yani şöyle böyle bir on bardak kadar da ayran koyacağız.
Evet. Hemen hemen.
İhsan Gazi ekşili sağlık pilavı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.